İYİ Parti Edirne Merkez İlçe seçim sonuçlarımız e, geçerli üç yüz kırk dokuz e, geçerli oyumuz, iki de geçersiz oyumuz var.
Ben her iki arkadaşımız da sizlerin huzurunda ellerini kaldırarak iki arkadaşımıza da bugün göstermiş olduğu centilmenlik ve demokrasi şöleni nedeniyle her iki arkadaşımıza da sizler adına ve genel merkez adına teşekkür ediyorum. Her iki arkadaşımıza yüksek bir alkış istiyorum. E, sonucu açıklıyorum. Sarı liste e, Bahar Hanım'ın listesi aldığı oy doksan dört, beyaz liste aldığı oy iki yüz elli beş, geçerli oy üç yüz kırk dokuz. Ben özellikle bu alkışlar Serpil Hanım içindi. Ben bir alkış da Bahar Hanım için istiyorum lütfen. Çok teşekkür ediyorum. Belki teşekkür etmek için
Demokrasi şöleni yaşandı adeta. Tarihi bir fark attınız. Neler söyleyeceksiniz? Duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Ee, çok heyecanlıyım ben halen. Ee, çok güzel bir sonuç aldık. Katılan delegelerimize, yol arkadaşlarıma hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim.
Bundan sonra yolumuza nasıl devam edeceğimizi anlatırsak.
Ee, bundan sonra tabii en kısa zamanda sahaya ineceğiz. Ee, sahada çalışmalarımız olacak. Katılım çok yoğundu. Ee, ciddi oranda bir katılım vardı. Tam şu anda sayıları hatırlamıyorum ama ciddi bir katılım vardı.
Evet. Oy kullanmaya gelen delegelerimize, parti üyelerine buradan mesajınız neler olacak? Neler söylemek istersiniz?
Ee, bu işi bu saatten sonra çok daha sıkı tutup e, iktidar olma yoluna gideceğiz. Hep birlikte e, güçlü bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz.
Evet. Başkanım, siz neler söyleyeceksiniz?
Bugün e, güzel bir demokrasi şöleni yaşadık e, ve ben e, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının Kadınlar Yılı olacağını düşünüyorum.
Evet.
Ve tek amacımız bundan sonra İYİ Parti'yi Edirne'de ve Türkiye'de birinci parti yapmak için çalışmak olacak. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İlçe Başkanımız Sayın Serpil Balcı Gören'i tebrik ediyorum. Bu e, hepimiz kazandık. İyiler kazandı, Edirne kazandı, ülkemiz kazandı diyorum.
Evet.
Hayırlı olsun hepimiz.
Serpil Hanım beyaz listeyle seçime girmişti. Bugünden itibaren yepyeni ve beyaz bir sayfa açılacak diyebilir miyiz?
Evet, inşallah beyaz sayfamızı açıyoruz ve çok başarılı olacağımıza da inanıyorum.
Evet.